Merhaba herkese. Beni dinleyen öğrencilerim ve beni takip edenler, beni dinleyenler, e, usta bir bilinçte, bilge bir bilinçte yaşamaya cesaret gösterenler ve <clears throat> bilgelik yolunda ilerlemek isteyenler, yaşamında bilgece yaşamak isteyenler için bir podcast yayınımızı başlatıyorum. Ee, bilge insan e, zihnine, duygularına hakim ve aynı zamanda da zihnine, duygularına hakim olan bir insan parasına, yaşamının yedi alanına da hakimdir. E, vizyon sahibi liderdir, geleceği üç zeka ile inşa eden bir bilinçtir diyebiliriz. Ve dolayısıyla da bu podcast'imi bu güzel cümlelerle, hatırlatıcı cümlelerle başlatıyorum. Dişil enerji her bir kadında mevcut mu? Dişil enerji açılırsa ne olur? Dişil enerjiyi herkes yaşayabilir mi? Her bir kadın yaşayabilir mi? Dişil enerji uyandığında, e, dişil enerjiyi aktif ettiğimizde, onda derinleştiğimizde e, sultanlığımızı yaşıyor muyuz? Bu sorularla ve dişil enerjiyi herkes aktif edebilir mi kendisinde? Tabii ki herkes aktif etmeyebilir, edebilir. Böyle başlıyorum. Çünkü <clears throat> bir gerçek var ki bizler, ben ve öğrencilerim, ben başta olmak üzere bir rehber olarak kendimi buna adamış bir kadın olarak, bir insan olarak ve kendi bilgelik yolculuğumda ilerleyip büyüyüp yaşamın yedi alanında da en iyi şekilde dişiliğimi kullanmaya niyetlenmiş bir kadın olarak e, zarafetimle, asaletimle, duruşumla, davranışımla, konuştuklarımla, anlattıklarımla, bilgeli, bilincimin bilgeliğiyle, üst bilinçten size aktardığım tüm bilgiler dişilik gücümün, dişilik bilgeliğimin, Rahim ve Rahman e, ilahi olanın bilgeliğiyle size bu podcast'i yayınlıyorum aynı zamanda. E, yedi yirmi dört kendimle baş başa kalmayı tercih eden, yani yaşamında sadece kendime ait alanımın olduğunu bilen ve e, kendi dişil enerjim için ne gerekiyorsa yapmayı kendime adamış, sekiz senedir bunu yapan e, ve meditasyonla zihnimi arındırarak, temizleyerek, bilinçaltımı temizleyerek, bütün geçmişte olan veya gelecek kaygılarımla ilgili tüm etiketleri, yargıları, e, şu an bulunan hayatımızda dünyayı, insanlığı, kadınları, erkekleri, çocukları, durumları, davranışları, eylem eylemsizlikleri, tüm değerlerin üzerinden etiketleri kaldırarak zihnimde, e, kendi dişiliğimde ve kendi ruhsallık yolculuğumda derinleşmiş, derinleşmeye devam eden, daha da büyüyen, her geçen gün büyüyen bir dişi kadın, bir e, kendi yaşamımın lideri olan kadın, zihnimi yönetebilen bir kadın, yaşamımı yönetebilen bir kadın, kendimi özgürce ifade etmeyi başarabilmiş bir kadın olarak, bir insan olarak e, sadece ve sadece zihniyle çalışmış, e, gününün belli bir kısmını, zamanını, e, birkaç saatini düşünmeye adamış, e, meditasyonunu düzenli sabah akşam yirmi otuz dakika ya da bir saat ya da iki saat yapan kadınlarımız, benimle birlikte bu yolda yürüyen öğrencilerim aynı zamanda. Zihnindeki tüm tortuları temizlemiş, tüm yargıları temizlemiş ki kadınlar e, ancak yargılarından özgürleştiğinde ruhlarında derinleşebiliyorlar, dişi enerjilerini yaşayabiliyorlar. Bazı kadınlar şunu diyor, ben dişi enerjimi yok sanıyorum. Benim böyle bir enerjimin olduğunu sanmıyorum. Böyle bir dişi e, şeyinde değilim ben, pozisyonunda değilim deyip saçmalıyorlar. E, her bir kadın yüzde yetmiş içe dönük, saf, temiz, durgun, şeffaf, e, yumuşacık pamuk gibi zarafetle, asaletle dolu olan, e, gerçek sultan gücüyle e, zekice, zeki bir kadın olan dişil enerjisiyle bağlantıya geçebilir ve bu dişil enerji, dişil güç her bir kadında mevcuttur. Sadece uyuyor. Ve bu uyuyan dişil gücü, yani sultanlığınızı uyandırabilirsiniz canlar, güzelim kadınlar. Yalnız e, bu eğitimi herkes verebilir mi? Tabii ki herkes veremez. Kendisine bunu adamış, kendi zihnindeki tüm yargılardan özgürleşmiş, dengeye gelmiş, kendisinde her an hizada kalabilen, hiçbir şeyden etkilenmeyen, tetiklenmeyen, herhangi bir saçma sapan e, davranışlarda bulunmayan, sadece izlemede ve bir adım geride durabilen, e, görebilen, hakikatin gerçeğini bilen, kendi içsel dünyasında yolculuğa çıkmış, dişil ruhsal dünyasını açığa çıkarmış, sevgi, huzur çerçevesi içerisinde kendisine o yeri, alanı açmış, kendisiyle barışık olduğu gibi, iyisiyle kötüsüyle kabul etmiş, kendisini suçlamayan, yargılamayan, pamuklar içine sarmış bir kadın cennet ayağı altındadır ve sultanlığı uyanmıştır.
Sultanlığını uyandırmış bir kadın, kendi rehberiyle iletişime geçmiş bir kadın. Tabii ki tüm kadınlara, yanında durduğu kadınlara da, konuştuğu kadınlara da, insanlara da durduğu yer bile şifalandırıyor. Durduğu yeri şifalandıran bir kadın dişil enerji taşıyor. Dişil enerjiyi kendisinde açmıştır. Ee, sultanlığını kendisinde açmıştır. Şöyle bir güzel bir duruşu vardır. Şöyle bir güzel asil bir duruşu vardır. Ee, imrenirsiniz. Nasıl böyle konuşuyor dersiniz. Ağzının içine düşersiniz. Yani gerçekten de e, hem bilgelik, hem zeka, hem de güzellik, cildinin parlaması, fiziksel son derece olağanüstü sağlıkta herhangi bir hastalığı yok, herhangi bir e, rahatsızlığı yok, zihinsel ve fiziksel olarak herhangi bir dengesizliği yok. E, ve rahatça yaşamı kolayca, çözümle, kolaylıkla yaşayabilen, e, ego dünyasının e, ki dünya ego e, hakimiyetindedir. Ego yani erilin hakimiyetindedir. Ve bu da gayet doğal bir şeydir. Ama bu erilin içerisinde yüzde yetmiş dişil enerjisi olan bir kadın, varlığı gereği böyle, doğası, tabiatı gereği böyle olan kadın, eril enerjiye doğru hep devamlı yüzünü çevirdiğinde tabii ki kaybolmuş, hastalanmış, psikolojikmen sorunlar yaşayan, kilo alan ya da çok zayıflayan, e, tepkisel, duygusal bir varlık haline geliyor. Dolayısıyla <clears throat> var olabilecek ve potansiyelinin tamamını kullanabilecek ve ifade edebilecek, özgürce kendisini ifade edebilecek. Bu sadece kıyafetle değil, bu sadece başörtüsü veya baş açıklığıyla değil, gerçekten de zekice, aklını kullanarak kalbinin sesini dinleyebilen, ruhunun derinliğine inmiş, ruhuyla bir olmuş, evrenin elinden tutmuş yürüyen kadın, sultanlığını yaşayan, sultanlığını kendisinde uyandırmış bir kadındır canlar. Dolayısıyla ben bu eğitimleri vermek için özellikle çalışmadım. Ee, hayatımın sekiz senesini tamamen buna otomatikmen doğal bir yolla daha doğrusu adamış oldum. Doğal bir yolla adamış olduğum için de kendime olan adanmışlığımla Ruhsallığımda derinleştikçe, ruhum açıldıkça ruh eşimle karşılaştım. Ruh eşimle şu an beraber birlikte yaşıyoruz. Beş seneye yakındır onunla e, en güzel e, sezgi, sezgisel olarak, e, tepkisel değil, sezgisel olarak ve e, hayvani dürtülerle değil, olgun ve kemale ermiş bir bilinçle e, e, çok e, seviyeli bir şekilde ve e, dişil enerjimi, dişil gücümü kullanarak ilişkimi yaşıyorum. Dolayısıyla yaşamımda olan her ne oluyorsa benim için dişil gücümün, sultanlığımın uyanışından sonra başladı her şey. Ve dolayısıyla benim hayatımda her şeyin akışta gitmesi, gerçeklerin bana e, e, etiketle değil, etiketsiz hakikatini görmem ve dişilliğimi, sultanlığımı orada da kaosu e, bir düzene dönüştürmem, e, benim dişil enerjimin de ne kadar derinleştiğini ve ne kadar akışta ve ne kadar anda ilerlediğimi gösteren e, bir e, pozisyondur aslında. Ve dolayısıyla eğer ki bir tepki veriyorsanız, duygusal çalkantılar içerisindeyseniz, kafanızda devamlı senaryolar kuruyorsanız, bu sizin ya da hastalıklarınız var, e, kadınsal veya da diğer e, kronik hastalıklarınız var. Bu sizin ne kadar kendi dişiliğinizden uzak olduğunuzdur. Ya da eşiniz size saygımı göstermiyor, ilgimi göstermiyor. E, bir başkasıyla dışarıda kendi değerlerini yaşarken siz buna tepkimi veriyorsunuz. Daha henüz değerlerinizden haberiniz yoktur. Sultanlığınızı ve kendinize dönüp kendinizle yaşamayı daha öğrenemediniz. Ve dolayısıyla ben de bunu öğretiyorum. E, dişil enerjimizi kendimizde aktive ediyoruz. E, meditasyonla bunu yola, yo, bu yolculuğa çıktığımızda meditasyonla kendimizde tefekkür halinde kalıyoruz. Kendi kadınlığımıza Rahman ve Rahim dişil enerjimize zaman ayırıyoruz bunun için. Günümüzün iki üç saatini öğrencilerimiz dahil iki üç saatini buna ayırıyoruz. Düşünmeye, zihnimizle çalışmaya, o tortuları temizlemeye, meditasyonda her gün düzenli bir şekilde bir saat, iki saat, bir buçuk saat, şu an benim iki saate çıktı. Durabilmeye, kendinde hizalı kalabilmeye, her ne durum olursa olsun, yorgunluk, bitkinlik, e, telaş, bunların hiçbirisi kendisinde hizada kalmış bir kadında mevcut olmaz. Çünkü dişil enerji orada aktiftir ve dişil enerji ilahi bir enerjidir. Yumuşacıktır, pamuk gibidir, huzurdur, e, sonsuz zarafettir, asalettir ve dolayısıyla da Orada herhangi bir kaosun olması söz konusu değil, orada herhangi bir tepkinin olması söz konusu değil. Gayet e, olgun bir şekilde e, izlemeyi, durabilmeyi başarabilmiş e, bir kadın haline dönüştüysen, dönüştüysek o zaman dişil enerjimizi, sultanlığımızı içimizde uyandırmışız demektir. Sultanlığımızı uyandırmak bize güç, e, yüksek enerji, motivasyon e, ve aynı zamanda da bize son derece yüksek özgüveni vermektedir. Sultanlığımızı uyandırdığımızda kendimizi olduğumuz gibi doğal ifade edebilmeyi öğrenebilmektir, e, ifade edebilmektir daha doğrusu. Ve kimin ne dediği değil, toplumun ne dediği değil, kendi dişil gücümüzün, dişil dünyamızın kurallarına uyum sağlayarak yaşıyoruz. Her ne yapıyorsak kendimizin ruhunu tatmin etmek için yapıyoruz. Bir başkasının e, duygu ve düşüncelerini tatmin etmek için değildir canlar. O yüzden e, özgüvenli ve zarafet içerisinde e, tamamen bilinciyle ta- çalışmış ve bilincindeki bütün o yargılardan özgürleşmiş bir kadın ve gözü kapalı e, gününün birçok kısmını geçiren ve e, davranışları yıllar boyunca kendi davranışlarımı sorgulamakla başlamakla birlikte sonra da öğrencilerimle çalışarak davranışlarımızdaki o kadınsı olmayan, zarafeti olmayan davranışlarımızda birçok dönüşümlerini kendimde ve öğrencilerimde de e, yapmış olduğum dönüşüm gerçekleşti. E, dişil enerjimizi aktive ederek, meditasyonu devam ettirerek düzenli bir şekilde ki şu an e, böyle bir eğitimim devam ediyor zaten. E, senelik e, bir e, eğitimdir meditasyon kulübüm. Dolayısıyla oradaki kadınlarımızla birlikte biz bunu zaten yaşıyoruz. Dönüştükçe e, renkleri, ruhları değişiyor. E, ciltleri e, parlamaya başlıyor. E, e, ailevi ilişkilerinde daha e, olgun ve daha seviyeli bir şekilde iletişim ve anlayış, empati içeri, e, içerisinde kendi kutsallıklarından e, derinleşmiş Rahman ve Rahim e, de, e, kutsallığının da derinleşmiş kadınlarımız aileleriyle, eşleriyle, çocuklarıyla iletişimlerinin daha bir üst seviye taşıdıklarını görebiliyoruz. O yüzden dişil enerjiyi aktive etmek e, sadece e, fiziksel veya da e, dışsal kıyafet ve libastan ibaret değildir. E, dişil enerji önce içten açılarak o güzellik, o iyilik, o mütevazilik, o zarafet, o asalet içten dışarıya yansıyan bir e, özelliktir, ilahi özelliktir. O yüzden sadece gözümüzü başımızı yaparak veya da üstümüzün kıyafetine farklı farklı renkler katarak değil, tabii ki bunlar da içine dahildir ama bu dış dünyanın, madde dünyanın e, dişil e, görünümüdür sadece ama içimizde önemli olan biz dişilliğimizi, dişilliğimizle ve e, sultanlığımızı uyandırabilmiş miyiz? Buna bakmamız gerekiyor. Dolayısıyla eğitimlerimde sultanlığını içinde uyandırmak, dişil gücünü keşfetmek e, başlığı altındaki bu eğitimlerim ki dokuz, on, on bir Ağustos'ta oldu. Böyle bir eğitimim online yaptık ve gayet de e, keyifli ve aynı zamanda da çok e, farkındalık dolu, bilinçli bir kadının e, varoluşunu sağladım. E, cesaret etmiş kadınlarımızı tebrik ediyorum eğitimime katıldıkları için. E, o yüzden <clears throat> hem fiziksel hem içsel olarak hem zihinsel olarak e, kadının önce bir içine dönmesi gerekiyor. Zaten kadının organ gereği de rahim e, gereği de kutsallığı içeridedir. Onun mabedi onun bedenidir. Ve e, ilişkiye girdiğiniz erkek, e, öpüştüğünüz an ondan aldığınız D N A'sı, ilişkiye girdiğinizde ondan aldığınız spermin D N A'sı, bunların hepsi sizin e, karmana, karmalarınızı oluşturan e, durumlardır. Dolayısıyla bir kadın eğer ki kendisinde sultanlığı uyandıramamışsa henüz e, bu tür e, ilişkileri devam ettirmeye devam edecektir, karma ilişkileri. Ama kendinde sultanlığını uyandırmış bir kadın dolayısıyla bu gibi karmalardan zaten uzaklaşmış ve gerçek ruh eşiyle, tek bir ruh eşi vardır dünyada, onunla karşılaşması söz konusudur. Dolayısıyla o tek ruh eşiyle karşılaşmak sadece ve sadece içinize döndüğünüzde, ruhunuzu açtığınızda, zihninizdeki yargılardan özgürleştiğinizde yaşamınız, özgürce yaşamanıza sebep olacak ve dolayısıyla da ruh eşinizle de e, karşılaşma şansınız daha yüksektir. Ve dişil enerjinin e, gücünü e, sultanlığımızın uyanışıyla birlikte başlayan e, bir güçtür. O yüzden e, bunu her bir kadın kendisinde aktif edebilir. Yalnız bunun için de tabii ki bunu bilen, bu yolculukta kendisinde bunu aktive etmiş e, bir kadınla rahmi olan, e, içeriye kendisine dönmüş bir kadınla ve kendisinde sultanlığını açabilmiş, dişiliğini yaşayan, zarafetini yaşayan, dengede kalabilen, bu dünyanın, bu dünyada e, hizalı bir şekilde tepkisel değil e, ve duygusal değil, lunatik değil, e, kendisini bilerek, bilinçli bir şekilde kendisini olduğu gibi hiç değiştirmeden bir gül gibi açma, bir e, lotos gibi açma e, durumu söz konusudur. O yüzden eğitimlerime katılan kadınlar da bu kutsallığını çocukları tarafından ya da eşleri tarafından duyuyorlar kendileri adına, ki ben kendi eşim tarafından duyuyor ve onun davranışlarından da bunu yaşıyor ve görüyorum. E, sezgisel olarak, içsel olarak onu görebiliyor, onu duyabiliyor. Neden hayatımda, hayatımdaki rolünü görebiliyor ve e, tüm e, sultanlığımla ona e, e, onun ihtiyacı olan yüzde yetmiş eril enerji olduğu için yüzde yetmiş dişil enerji olarak sevgiyi vermeyi, merhameti, sevgiyi, zarafeti ona verebilmeyi e, Allah bana nasip etti. Dolayısıyla siz kadınlar da bu şekilde hani verebilmek dediğimizde yani özellikle bir şey yapmıyorsunuz. Zaten içimize döndüğümüzde kutsallığımızla, varlığımızla, bütünlüğümüzle bir olduğumuzda, bütün olduğumuzda işte o zaman sevgi de, merhamet de, zarafet de, asalet de, güzellik de, iyilik de, e, sağlık da içten dışarıya doğru coşuyor, taşıyor ve o eşimize, çocuğumuza, evimize yansıyor. Dolayısıyla dişil enerji her bir kadında olduğu gibi ben de bir rehber olarak sekiz senemi buna adamış ve bu yolculukta kendimi kendime adamış ve aynı zamanda da kendime adarken de sizler için de <clears throat> bu adanmışlıkla sizin kendinizi kendinize adamanız ve kendi kendinizin sultanı olabilmenizin ve sevgiyi, e, ilgiyi, merhameti bir yerde aramak yerine kendi içinizde bulmanızı sağlayabilen dişil enerjinizi sizde açığa çıkartabilecek, yardımcı ve destek olabilecek bu konuda bir rehberim. Dolayısıyla herkes tabii ki dişil enerjiyi kendisinde, ya kadın, kadınlar kendisinde bu dişil enerjiyi aktive edebilmesi için ve sultanlığını uyandırabilmesi için benim gibi ve benim öğrencilerim gibi e, tamamen bu yolda kendine, kendi kendine adaması gerekiyor. Gününün iki üç saatini buna ayırması gerekiyor. Meditasyonla başlayacağız. Zihin çalışmalarıyla devam edeceğiz ve dolayısıyla yargılarımızdan kurtulup ruhumuzda derinleştiğimizde e, ve e, size kendi e, kendimden açtığım dişil enerjinin ve kendimde uyandırdığım sultanlığın bilgeliğini size aktaracağım eğitimler içerisinde zaten bunu e, söylüyorum, aktarıyorum. Zaten eğitimlerimin çoğunda da kadınların olması da bu nedenledir. E, e, dişilliğimi, e, sultanlığımı uyandırdığım için kendi içimde kadınların bana gelmesi ve benden eğitim alam- almak istemelerinin sebebi de budur canlar. O yüzden e, herkes bu eğitimi ver, veremiyor olabilir. Herkesin kendi yolu var, kendi değeri var tabii ki. Ama her kadın kendisinde dişil enerjiyi açabilir. Ve ben kendimde bu dişil enerjiyi açmış, sultanlığımı uyandırmış, zarafetimin, asaletimin farkında olarak ve dolayısıyla ruh eşimle de karşılaşmış birisi olarak, ki dünyada bir tane ruh eşimiz var biraz önce söylediğimiz gibi ve onunla da karşılaşmış bir kadın olarak kendi hayatımda dişiliğimi işimde, eşimde, e, ailemin içerisinde dişiliğimi kullanan e, bir kadın olarak lider pozisyonunda da kendi çevremde, kendi ailemin içerisinde e, bilge lider kadın olarak e, ve kendi işimde de ilerledikçe bunu fark ediyorum. Lider bir kadın olarak e, en üst bilinçten ruhumda derinleşmiş ve o kutsallığımın, varlığımın getirdiği bilgelikle yaşayan, yaşamın her bir tarafında bunu kullanan bir kadın olarak sizlere de bunu öğretmeye kendimi adamış bir kadın olarak e, sizlere elimi uzatıyor ve destekliyorum. O yüzden eğitimlerime katılmak için lütfen mail adresime yazın. Bir sonraki podcast'imde görüşmek üzere. Hoşça kalın.